Her gün namazlarda bu duayı eden bir insanın veya bir toplumun nasıl olur da Allah'tan kendisini sakındırmak istediği bir kavme ve onların yoluna uyabilir ve nasıl olur da onların sevinçlerini, bayramlarını paylaşabilir, benimseyebilir? Elhamdülillahillezî hedâne lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Assalâtu vesselamu alâ Rasûlillah. Bilhassa dalalet ehli sapık Hristiyanların, umumen de Yahudilerin ve her ikisinin müttefikleri, işbirlikçileri ve dostları bulunan müşrik toplumların en bilinen, en belirgin evrensel bayramları ve eğlence günleri yılbaşı veya diğer tabirle Noel kutlamalarıdır. Alemlerin Rabbi Allah Subhanehu ve Teala'ya hamdolsun ki aklı başında dini bütün her Müslim ve mümin bu tür günlerden, bu tür kutlamalardan ve bu tür kutlamaların sevincinden uzaktırlar. Zira onlar bilirler ki kafir, Yahudi ve Hristiyanların ve müşriklerin özel günlerini, bayramlarını, sevinç zamanlarını paylaşmak, onlara benzemek, onlarla birlikte hareket etmek küfür sebebidir. Şimdi bizler inşallahu Teala özellikle gaflet içinde bulunanlara ve namaz kılmak ve bir takım İslami amellerde bulunmakla beraber şirk içinde bulunan, buna rağmen de kendini İslam'a nispet eden müşrik kesim için nasihatta bulunacağız. Ve bununla beraber gaflete düşme tehlikesiyle karşı karşıya bulunan Müslimleri de uyarma ve onlara nasihat etme vazifesi üstleneceğiz biiznillah. Müşrik olsun, ateist olsun, mecusi olsun, putperest olsun, Yahudi veya Hristiyan olsun veya gayri İslami farklı başka herhangi bir batıl dine mensup olsun, her türlü kafirlerin bayramlarına, sevinç günlerine, kutlamalarına ve bilhassa da dini törenlerine katılmak kesinlikle yasaktır. Kitap ve sünnet bunun haram oluşuyla, yasak oluşuyla ilgili naslarla doludur. Biz inşallahü teala meselenin çok derinine inmeden ve inme gereği de duymadan nasihat babında özet olarak bir açıklama yapacağız. Her gün kıldığımız beş vakit namazda Fatiha suresinde Allah subhanehu ve teala'nın bize bildirmesiyle ve bize öğretmesiyle gadaba uğrayan ve dalalete düşen, sapıklığa düşen Yahudi ve Hristiyanlardan bizi uzak tutması ve onların yolundan bizi alıkoyması için Rabbimiz Allah Tebareke ve Teala'ya niyazda bulunuyor ve ona yalvarıyoruz. Nitekim Estaizu billah, İhdina sıratal mustakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin diye niyazda bulunuyoruz. Yani Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ye bizi sırat-ı müstakime, kendilerine nimet verdiklerinin, şehitlerin, sıddıkların, salihlerin, nebilerin yoluna bizleri iletmesini istiyoruz Allah Subhanehu ve Teala'dan ve bununla beraber gayril mağdubi aleyhim, Allah'ın kendilerine öfkelendiği, gadap ettiği, veleddallin ve sapıklığa, dalalete düşürdüğü Hristiyanlardan ve Yahudilerden ve onların yolundan bizleri muhafaza etmesini niyaz ediyoruz.
Her gün namazlarda bu duayı eden bir insanın veya bir toplumun nasıl olur da Allah'tan kendisini sakındırmak istediği bir kavme ve onların yoluna uyabilir ve nasıl olur da onların sevinçlerini, bayramlarını paylaşabilir, benimseyebilir? Bu gerçekten taaccüp edilecek şeylerdendir. Bakın Subhan ve Kuddus olan Rabbimiz Allah Azze ve Celle Maide suresinin elli birinci ayetinin başında şöyle buyurdu. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu la tettehizul yehude ven nasara evliya. Ey iman edenler, ey iman iddiasında bulunanlar, Yahudi ve Hristiyanları veliler, dostlar edinmeyin. Onların günlerini, onların bayramlarını, onların sevinçlerini paylaşmak kesinlikle onları dost edinmekten geçer ve ancak onları dost edinmekle gerçekleşir. Mücadele suresinin yirmi ikinci ayetinde de Rabbül Alemin yine şunu buyurdu. La tecidu kavme yu'minune billahi vel yevmil ahiri. Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş bir toplumu bu şekilde göremezsin. Ne şekilde? Yuvaddune men haddallaha ve rasulehu. Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenleri dost edindiğini, onları benimsediğini göremezsin. وَلَوْ كَانُوا آبَاءَهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ اَوْ اِخْوَانَهُمْ اَوْ عَشِيرَتَهُمْ. Velev ki söz konusu bu insanlar babaları, kardeşleri, oğulları ve kavimleri, aşiretleri olsa dahi bu mümkün değildir buyuruyor Rabbimiz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ise Ebu Davud'da geçen bir hadisinde şunu buyurdu. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzerse o onlardandır. Subhanallah. Ve şuna dikkatinizi çekmek istiyorum biiznillah. Bu hadisi şerif Ebu Davud'un Libas isimli kitabında bulunur. Yani giyimle alakalı, kıyafetle alakalı bölümünde. İnşallah şunu fehmedelim. Giyim ve kuşam anlamında bile kafirlere benzemenin onlardan olmayı gerektirdiğini Allah Resulü bize bildirirken onların bayramlarını, onların sevinçlerini ve bilhassa din olarak benimsedikleri günlerini kutlamak hakikaten hem dünyada hem ahirette azabın, zilletin ve alçaklığın yolunu açar. İslam ulemasının önde gelen isimlerinden İbn Teymiye rahimehullah İktidâ-u Sıratil Mustakim isimli kitabında bu konuyla ilgili önemli ve tatminkar açıklamalar yapmıştır. Onun sadece bir kısmını aktarmak istiyorum biiznillah. Çoğu kimseler tarafından kışın Kanunu Evvel ayının yirmi dördünde İsa aleyhisselamın doğum yıl dönümü olduğu sanılarak yapılan bütün kutlamalarda dinimize aykırı adetlerdir. Ateş yakmak, ziyafetler düzenlemek ve mum yakmak gibi. Bu sözde doğum gününü kutlamak Hristiyanlığın dini geleneklerindendir ve İslam'da asla yeri yoktur. Ve devamında şunu belirtiyor. Hemen belirtelim ki Nevruz ve Mihrican gibi eski İran bayramları, çeşitli Yahudi bayramları ve ister Acem kaynaklı ister Arap kaynaklı olsun diğer bütün kafir bayramları hüküm bakımından tıpkı sözünü ettiğimiz Hristiyan bayramı, yılbaşı, Noel gibidirler. Allah Subhanahu ve Teala'nın tertemiz, yüce tevhid Resulü, Tevhid Peygamberi İsa Aleyhisselam'ı tenzih ederiz. Onun doğumuyla uzaktan yakından ilgisi bulunmayan uyduruk ve Allah'a isyanın, tuğyanın, rezilliğin, fuhşiyatın, kumarın ve her türlü haram zevkin ve zilletin yaşandığı, meşru kılındığı bu Noel kutlamaları en hafif söylemiyle haramdır, bilhassa küfürdür. Zira dediğimiz gibi İsa Aleyhisselam'ın doğumuyla alakası yoktur. Zaten İsa Aleyhisselam da doğumuyla ilgili böyle bir şey emretmemiş ve böyle bir şeyi, böyle bir şeyin yapılmasını da istememiştir. Onu Hristiyanların küfründen, şirkinden ve her türlü çirkin isnatlarından tenzih ediyoruz. Bu arada hemen belirtelim ve hatırlatalım inşallah. Bilhassa yılbaşı ve Noel kutlamalarına hazırlık için alışverişlerin yapılması ve böyle günler için hediyeleşmeler, hediye almalar veya özellikle o güne mahsus yiyecek ve içecek almalar ve kısacası her türlü hazırlık yapmak haramdır, kesinlikle caiz değildir. Biiznillah yılbaşı için kafirlerin yılbaşı hazırlıkları, yılbaşı kutlamaları ve bilhassa bununla özdeşleştirdikleri cuma alışverişleriyle alakalı videomuza da bakabilirsiniz. Kanalımızda Black Friday tehlikesi isimli videomuzu da dinleyebilirsiniz inşallah. Bizler inşallahu Teala bu özet açıklamayla Allah Subhanahu ve Teala'yı tevhid etmek, gerçekten onun rızasını kazanmak, ona yönelmek ve geçici bu dünya hayatında onu razı ederek İslam ve iman üzere ölmek isteyen herkese nasihat ettik ve onları hassaten Hristiyanların ve bunun dışında da dünyadaki bütün kafirlerin rağbet ettiği, benimsediği ve kutladığı Noel ve yılbaşı tehlikesinden sakındırdık. Rabbimiz bizleri kafirlere, müşriklere benzemekten muhafaza buyursun ve onların üzerinde bulunduğu her türlü batıl ve küfür yollarından bizleri uzak tutsun. Allahümme amin. Subhanek Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve etubu ileyk. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.